Ve sağ olsun kendisi Instagram yorumlarında da hiç boş bırakmıyor. YouTube yorumlarında da boş bırakmıyor. Kendisine öncelikle çok teşekkür ediyorum. Fatma Hanım var. Fatma Kaytan. En sevdiği parfümler sıralamasında bir numarasında Baccarat Rouge 540 var arkadaşlar. Bu kokuyu ben de çok seviyorum. Kendim de kullanmayı seviyorum açıkçası Baccarat Rouge'u. 2 numaraya yine kadınların en sevdiği parfümlerden olan Guerlain Moon'u yazmış. Guerlain Moon da çok güzel kokulardan bir tanesidir. 3 numarada bir kült oldu diyebilirim artık bu kokuya ben. Lancome'un La Vie Est Belle'si arkadaşlar. 4 numarasında Aventus For Her ve 5 numarasında ise Chanel'in Coco Mademoiselle'i var. Chanel'in Coco Mademoiselle'i yine kadınlar tarafından en çok tercih edilen kokulardan bir tanesidir. Eğer bir erkek olarak birisine hediye almayı düşünüyorsanız gözü kapalı alabileceğiniz kokulardan bir tanesi diyebilirim ben bunu. Fatma Hanım'ın kokuları ise neymiş hep beraber bir bakalım arkadaşlar ona da. Fatma Hanım'ın kokuları arkadaşlar vanilya, patchouli, yasemin, pralin ve gülmüş arkadaşlar. En sevdiği notalar bu parfümlere bakaraktan söylüyoruz tabii ki de bunları. Kafamızdan herhangi bir şey söylemiyoruz. Fatma Hanım'a koku olarak tavsiye edeceğimiz parfümler Maison Francis Kurkdjian'ın Grand Soir'ı, Dior'un Addict'i, Mugler'ın Alien'ı, Tom Ford'un Noir Pour Femme'si ve Mugler'ın ise Angel Muse'u arkadaşlar. Peki bu parfümleri kullananlar Fatma Hanım'a hangi parfümü tavsiye etmişler? Hadi bir de ona göz atalım. İlk tavsiye ettikleri parfüm arkadaşlar Dior'un Hypnotic Poison'ı. 2 numarada Tom Ford'un Black Orchid'i, 3 numarada Mugler'ın Angel'ı, 4 numarada Viktor Ralph'ın Flower Bomb'u, 5 numarada ise Narciso Rodriguez'in For Her'ını Fatma Hanım'a tavsiye etmişler. Ve sırada adaşım Aykut Güven var. Aykut'la da sıkça yazışıyoruz arkadaşlar. Kendisine de çok teşekkür ediyorum. Yorumlarıyla, mesajlarıyla eksik bırakmıyorlar beni. 1 numarasında Ormanda Jane Montabaco Intensivo varmış. 2 numarasında Yves Saint Laurent La Nuit de L'Homme varmış arkadaşlar. 3 numarasında Bulgari Men in Black. 4 numarası Nishane Hacivat. 5 numara Armani Accordo Gio Profumo. Şu listeye baktığımda arkadaşlar 1, 2, 3 tanesi ilkbahar yazlık, 2 tanesi sonbahar kışlık arkadaşlar. Güzel bir seçim olmuş bence. Bütün yılı kapatmış. Gayet başarılı bir liste bence.
Evet, Aykut'un sevdiği notalar ise nelermiş, onlara da bir göz atalım. Evet, adaşımın sevdiği notalara geliyoruz. Adaşım bergamotu, kakuleyi, lavantayı, sedri ve deri kokusunu çok seviyormuş bu parfümlere bakaraktan arkadaşlar. Koku olarak Aykut'a tavsiye edeceğimiz parfümler nelermiş, bir de onlara bakalım mı? Xerjoff'un 1861 Rönesans'ı, Parfüm de Marly'in Layton'ı, Roja'nın Elysium'u, Creed'in Silver Mountain'ı, Xerjoff'un Alexandria ikisini Aykut'un mutlaka denemesini isterim ben arkadaşlar. Peki kullanıcılar Aykut için hangi parfümleri tavsiye etmişler? Intion'un Side Effect'ini, Nishane'nin Anis'ini, Nishane Ani ile ilgili uzun bir video yapmıştım. Onu da şuradaki linkten izleyebilirsiniz arkadaşlar. 3 numarada Kilian'ın Black Phantom'u, 4 numarada Parfüm de Marly'in Pegasus'u, 5 numarada ise Maison Francis Kurkdjian'ın Grand Soir'ini Aykut için tavsiye etmişler arkadaşlar. Ve benim kendimi yanında çok rahat hissettiğim 3-5 kişiden bir tanesi. Yanında saçmalayabildiğim, güldüğüm, umarsızca haykırdığım veya garip garip hareketler yaptığım, kendim olabildiğim nadir insanlardan birkaç tanesinden birisi. Özer Paylan var. Sevgili dostum. Dünyaca ünlü fotoğrafçıdır kendisi. Takip etmenizi isterim. Çok güzel fotoğrafları vardır. Kendisi parfüm konusunda genelde sabit fikirlidir. Çok fazla parfümlerin dışına çıkmaz. İki tane koku söyledi bana. Issey Miyake, Pour Homme en sevdiği kokulardan bir tanesi. Diğeri de Caldion Classic'in kadın parfümü. İki parfüm yazabileceğim abi ben sana dedi. Başka dedi kullandığım bildiğim parfüm yok dedi. Standart sabit fikirli olduğum için de değiştiremiyorum dedi. Sen neler önerirsin bana dedi. Özer için çok güzel sürprizlerim var. <clears throat> Özer'in sevdiği kokular genelde şunlar arkadaşlar. Hep beraber bir bakalım Özer'in sevdiği kokulara. Daha sonra Özer için garip garip klasiklerden de beğenebileceği parfümlerine geçelim Özer'in.
Evet arkadaşlar, Özer'in sevdiği kokulara bakacak olursak, notalara bakacak olursak Yuzu. Yuzu'yu ben çok severim arkadaşlar. Yuzu temalı bir parfümü Afganistan'da görev yaparken sipariş vermiştim. Amerika'dan gelmişti. Hanae Mori isminde bir koku arkadaşlar. Böyle bir koku yok. Türkiye'de satışını ben göremedim. Bir ara vardı. Sonra tekrar kaldırıldı parfüm. Hanae Mori. Çok güzel bir kokudur. Onu mutlaka denemenizi isterim. Evet, daha sonra bergamot, limon, vetiver ve mis kokusunu Özer çok seviyormuş arkadaşlar. Ve gelelim sürprizlerimize. Özer için koku alternatifleri nelerdir? 1. Versace'nin Pour Homme'unu Özer'in denemesini istiyorum. 2 numarada şaşırtıcı olan geliyor. Chanel'in Coco Mademoiselle'ini Özer'in denemesini istiyorum. Özellikle ona bir 10 milim sipariş verdim ben şimdi Özer'e. Onu da bana ulaştıktan sonra kendisine göndereceğim. Dior'un Sauvage'ı, Hermes'in Terre de Hermes'i ve son olarak garanti olsun diye söylediğim koku Yves Saint Laurent'in L'Homme'u Özer için tavsiye edebileceğim alternatif kokulardan birkaç tanesi. Peki kullanıcılar Özer için hangi parfümü tavsiye etmişler? Kullanıcılar da Özer için 1 numarada Chanel'in Coco Mademoiselle'ini tavsiye etmişler arkadaşlar. 2 numarada Jean-Paul Gaultier'in Le Male'ini, 3 numarada Versace'in Eau Fraîche'ini, 4 numarada Davidoff'un Cool Water'ını, 5 numarada ise klasiklerden Giorgio Armani'nin Acqua di Gio'sunu Özer'e tavsiye etmişler. Evet Özer, yorumlarını bekliyorum.
Ve sıradaki arkadaşımızın ismi Hüseyin Yılmaz arkadaşlar. Hüseyin Yılmaz'ın bir numarasında Aventus varmış. Creed'in Aventus'u. Kadınların en çok sevdiği parfüm olduğunu daha önceki videolarımda da bahsetmiştim zaten. 2 numarasında Bulgari Aqua var. Aqua'yı detaylı belirtmediği için ben Pour Homme olarak aldım onu. Ama bana sorarsanız Aqua Pour Homme mu Aqua Marine mi? Aqua Marine'i ben daha çok seviyorum. 3 numarasına da Versace Eros'u yazmış. Versace Eros'un da EDT'sini ekledim kendisine. Buraya dipnot düşmemiş çünkü EDT veya EDP diye. 4 numarada Jean-Paul Gaultier Le Male. Klasik olanı zaten. Hani bu içeriklere bakınca, sevdiği kokulara bakınca da zaten o parfüm olduğu direkt anlaşılıyor. 5 numarada Montblanc'in Legend'ini seçmiş Hüseyin arkadaşımız. Hüseyin arkadaşımız bu 5 parfümün beğendiğine göre en sevdiği notalarsa şunlarmış arkadaşlar.
Evet, Hüseyin'in en sevdiği notalar vanilya, nane, tonka fasulyesi, lavanta ve ananas. Müthiş bir karışım görünüyor şu anda gözüme var ya. Çok güzel görünüyor. Hüseyin için tavsiye edeceğimiz alternatif parfümlere gelecek olursak arkadaşlar. Evet, kullanıcılar Hüseyin için neyi tavsiye etmişler biliyor musunuz? Yine sevdiği notalar klasik parfümler olduğu için ilk numarada yine garanti olan kokulardan bir tanesi Yves Saint Laurent La Nuit de l'Homme arkadaşlar. 2 numarada Chanel Allure Homme Sport var. 3 numarada Chanel var yine Egoist Platinum'u. 4 numarada Tom Ford'un Oud Wood'u. 5 numarada ise Paco Rabanne'ın Invictus'u var Hüseyin için. Tavsiye edilebilecek alternatif parfümler arasında. Peki kullanıcılar Hüseyin'e hangi parfümü tavsiye etmişler? Hugo Boss'un Boss Bartlett'ını, Chanel'in yine Allure Homme Sport'unu, Jean-Paul Gaultier'in Ultra Male'ini, Mugler'ın Emen'ini, son olarak da Yves Saint Laurent'in La Nuit de l'Homme'unu Hüseyin için tavsiye etmişler arkadaşlar. Hüseyin, buradan La Nuit de l'Homme ve Chanel Allure Homme Sport'u kesinlikle denemeni istiyorum yani. Yorumlarını da bekliyorum.
Evet, yine beni yalnız bırakmayan sevgili takipçilerimden Çınay Hanım, Çınay Seyhanoğlu. Bir numarasında Çınay Hanım'ın Xerjoff Casamorati'nin Gran Balo'su varmış arkadaşlar. 2 numarasında Yves Saint Laurent'in Atlas Garden'ı. 3 numarasında yine kadın kullanıcıların ilk başta bahsettiğim gibi çokça kullandığı parfümlerden bir tanesi Creed Virgin Island Water. 4 numarasında Jil Sander Style. Bu parfümü hiç duymadım, denemedim de merak ediyorum. Jil Sander Style'ı. 5 numarasında iki parfüm var. Aynı markanın iki parfümü diyeyim size. Nasomatto'nun Nuda'sı ve Narkotik Venüs'ü arkadaşlar. Narkotik de çok güzel kokulardan bir tanesidir. Eğer denemediyseniz şiddetle tavsiye ederim. Çınay Hanım bu 5 parfüme göre sevdiği notalar şunlar arkadaşlar.
Bugün dikkat ettiyseniz haddinden fazla vanilya notasını ilk sıralarda gördük arkadaşlar. Bu da bize ne çağrıştırıyor biliyor musunuz? Genellikle ülke itibariyle kadın olsun erkek olsun vanilya notasını, tatlı kokuları daha çok sevdiğimizi çağrıştırıyor gibi geliyor bana. Sizin yorumunuz nedir bununla ilgili? Daha sonra Yasemin kokusunu, amber kokusunu, Hindistan cevizini ve misk kokusunu Çınay Hanım seviyormuş arkadaşlar. Evet, Çınay Hanım için tavsiye edeceğimiz parfüm ise Frederic Malle'in Carnival Flower'ı, Kilian'ın Love Boy Kilian'ı, Serge Lutens'in Datura Noir'i, Amouage'ın Honor Woman'ı, Guerlain'ın ise Angelique Noir'ını sayabiliriz koku olarak. Ve kullanıcılar Çınay Hanım için Byredo'nun Bal d'Afrika'sını, Elian'ın Mugler'ını, Yves Saint Laurent'in Sineması'nı, Serge Lutens'in Umbos Vanilyası'nı, Guerlain'in ise L'Instant Magique'ini tavsiye etmişler arkadaşlar.
Sırada arkadaşlar kim var? Batuhan Eray Aktayca isimli arkadaşımız var. Batuhan'ın en sevdiği parfüm Versace Eros EDPS arkadaşlar. Versace'ın parfüm versiyonu. Bu da yeni çıkan kokulardan bir tanesi. Bir numarasında o varmış. 2 numarasında Parfüm de Marley'in Light'ını. 3 numarasında da Memo Marfa Spice varmış. 4 numarasında Amouage'ın benim de en çok sevdiğim parfümlerimden Reflection Man varmış arkadaşlar. 5 numarasında ise yine Bleu de Chanel Eau de parfüm versiyonu varmış Batuhan'ın. Batuhan'ın sevdiği notalar ise şunlar arkadaşlar.
Batuhan az önce de bahsettiğim gibi vanilya notasını seviyormuş arkadaşlar. Nane, tonka fasulyesi, limon ve yeşil elma notalarını çok seviyormuş bu kullandığı parfümlere göre.
Batuhan'a ilk sırada tavsiye edeceğim Jean Paul'ün bütün serisini deneyebilir arkadaşlar ya Batuhan. Daha sonra Lalique'in Encre Noire'ini, Maison Francis Kurkdjian'ın Baccarat Rouge'unu deneyebilir. Amouage'in Interlude Man'ini, Sauvage Eau de Parfüm'ü deneyebilir yine. Son olarak da Carolina Herrera'nın Man Prive'ını deneyebilir Batuhan koku olarak. Peki bu parfümü kullananlar Batuhan'a hangi parfümle tavsiye etmişler? Creed'in Aventus'unu, Dior Sauvage'in EDT'sini, Parfüm de Marly'in Herod'unu, Viktor Ralph'ın Spice Bomb'unu, Tom Ford'un ise Ombre Leather'ını Batuhan'a tavsiye etmişler arkadaşlar.
Ve konuş konuş bitmedi. Bir su içebilir miyim? Daha önce size söylemiştim ya arkadaşlar. Bir tane bilekliğimi kaybettim diye. Güzel deri bir bileklikti bu. Fosil'in bilekliğiydi arkadaşlar. Sağ olsun Hollanda'dan Bahriye arkadaşım bilekliği buldu. Bana kargo yaptı. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Yani çok mutlu etti beni. Çok sevindim. Evet, sırada Kayra Köybaşı var. Bilekliğin fotoğrafını da şuraya bir yere koyayım ben. Hani o kadar çok ahım şahım bir şey değil ama dediğim gibi benim için manevi değeri çok fazla. O yüzden önem verdiğim bir şeydi. Bana yardım ettiği için tekrar kendisine teşekkür ediyorum ben. Şuraya fotoğrafını koyayım. Bakalım ya bu muydu diyeceksiniz çoğunuz diyebilir hatta. O kadar uzun zamandır aradığın şey. Ama dediğim gibi Türkiye'de yok. Yurt dışında da sadece Hollanda'da bulabildim. Oradaki arkadaşımı da aradım. Sağ olsun yardımcı oldu kendisi. Kendisine çok teşekkür ediyorum tekrar. Çok mutlu etti beni. Evet. Kayra Köybaşı. 1 numarasında Thierry Mugler Angel Man. 2 numarasında Thierry Mugler'ın Angel'ı. Thierry Mugler'ın Angel'ı kadın parfümü olması lazım arkadaşlar bu. Şöyle söyleyeyim. Kadınların en sevdiği parfümler arasında Thierry Mugler Angel olduğunu hatırlıyorum. Angel Man'i bir türlü deneyemedim ben. Orijinal şişeler olarak da bulamadım. Dekant firmalarına da yazdım. Dekant yapan arkadaşlar var. Onlara da yazdım. Onlarda da yoktu. Ya elinde olan varsa ufak bir dekant olarak gönderebilirse bana çok sevinirim ya. Kayra sende varsa orijinallerinin dekantı gönderirsen sevinirim. Ya da herhangi bir şuradan alabilirsin dediğin yer varsa orayı yazmam bile yeterli bana. Bu kokuyu kesinlikle orijinal olarak alıp denemeyi istiyorum. Angel'ını da istiyorum. Angel Man'i de istiyorum. Evet, 3 numarada Chanel Egoist Platinum. Bildiğim kadarıyla bu parfüm artık eskisi gibi üretilmiyor diye hatırlıyorum yanılmıyorsam. 4 numarasında erkeklerin en çok sevdiği parfümlerden biri neydi arkadaşlar? Marc Anthony Barrios Ganymede.
Çoğu kişi ganimet olarak adlandırıyor bu parfümü. Biz de öyle adlandıralım, sıkıntı yok yani. 5 numarasında ise Atelier Colonya'nın Cedre Atlas'ı varmış arkadaşlar Kayra'nın. Kayra'nın en sevdiği notalar ise şunlardır.
Kayra da benim gibi patchouli, vanilya, bal, bitter çikolata ve tonka fasulyesi notalarını çok seviyor arkadaşlar. Patchouli, vanilya benim zaten favori notalarımdan birkaç tanesi. Bunu artık hemen hemen herkes ezberledi diye düşünüyorum. Kayra için tavsiye edeceğimiz parfümler: Acqua di Parma Blue Mediterraneo serisinin Fico di Amalfi'si, Escentric Molecule'in Molekül 01'i, Byredo'nun Baldafrika'sı, Jo Malone'un Wood Sage and Sea Salt'ını, Mancera'nın Cedrat Bois'ini, Kayra'nın alternatif koku olarak denemesini istiyorum arkadaşlar. Peki bu parfümleri kullananlar Kayra'ya hangi parfümü tavsiye etmişler? Mugler'ın Pure Malt'ını, Viktor Rife'ın Spice Bomb'ını, Creed'in Virgin Island Water'ını, Acqua di Gio'nun Profumos'unu ve son olarak Tom Ford'un Grey Vetiver'ini kullanıcılar Kayra'ya tavsiye etmişler.
Ve yine beni yalnız bırakmayan, mesajlarıyla, yorumlarıyla, YouTube yorumlarıyla yalnız bırakmayan Yana Sabir arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Yana'nın bir numarasında Kurkdjian'ın Grand Soir'ı varmış arkadaşlar. 2 numarasında Creed'in Virgin Island Water'ı, 3 numarasında Mancera'nın Holidays'i, 4 numarasında Roberto Cavalli'nin EDP'si, yine 5 numarasında Kurkdjian'ın Gentle Fluidi Silver'ı varmış arkadaşlar. Yana'nın sevdiği kokulara bakacak olursak farklı bir liste çıkacak diye düşünüyorum ben karşımıza. Evet, Yana'nın da en sevdiği notalara bakalım ve devam edelim arkadaşlar.
Yana'nın en sevdiği notalar arkadaşlar, bir numarada yine liste çok zamandır değişmiyor. Vanilya, Hindistan cevizi, amber, tonka fasulyesi ve patchouli varmış arkadaşlar. Peki bu notalara göre Yana'ya tavsiye edeceğimiz parfümler hangileriymiş? Dediğim gibi kendi seçtiği liste biraz farklı olduğu için sunacağımız kokular da farklı olacak. Montal'ın Intense Tiara'sı arkadaşlar, Mugler'ın Aura Mugler'ı, Mancera'nın Coco Vanilyası, Sergio Lutens'in Umbos Vanilyası, Kilian'ın ise Love by Kilian'ı koku olarak Yana'nın kullanabileceği parfümler arasında diyebilirim size. Peki kullanıcılar Yana için hangi parfümleri tavsiye etmişler? Montal'ın Intense Cafe'sini, Xerjoff'un Mira'sını, Francesca Bianchi'nin Angel's Dust'ını, Mancera'nın Velvet Vanilyası'nı ve son olarak da Guerlain'ın Terracotta Le Parfümünü kullanıcılar Yana için tavsiye etmişler arkadaşlar.
Ve evet, sıradaki arkadaşımız Enes Kahraman. Enes Kahraman'ın bir numarası Guerlain L'Homme Ideal Extreme 2021'in en çok sevilen erkek parfümleri arasında kendisi. 2 numarasında yine Marc Anthony Barrios Ganymede. 3 tane erkek kullanıcımız oldu şu ana kadar. Üçünde de bu parfüm vardı dikkat ettiyseniz. 3 numarasında Enes'in Nişane'nin Hacivat'ı varmış arkadaşlar. 4 numarasında Xerjoff Rouge. Hangi firmanın da ismini hatırlamıyorum ya tam. Davidoff muydu? Davidoff olması lazım herhalde. Evet. 5 numarasında ise Acqua di Gio'nun Profumo'su varmış. Bu koku da gerçekten güzel bir koku arkadaşlar. Ben de çok severim. Enes'in sevdiği parfüm notaları, temel notalar. Bu 5 parfümün en çok kullanıldığı notalar hangisiymiş? Hadi hep beraber onlara bir bakalım. Daha sonra Enes'in sevdiği parfümler ve alternatif parfümlerine göz atabiliriz.
Enes'in sevdiği notalar arkadaşlar: bergamot, tütsü, patchouli, vanilya ve deniz suyu notalarını Enes çok seviyormuş. Evet, deniz suyu notası biraz ilginç oldu değil mi? Böyle biraz daha fresh tarzda kokular Enes'in sevdiği parfümlermiş. Buna istinaden Enes'e hangi parfümleri tavsiye edeceğiz koku olarak bir bakalım. Evet. Hermes'in Terre de Hermes parfüm versiyonu arkadaşlar. Gucci Guilty'nin Absolute, Yves Saint Laurent'in Opium Pour Homme'u, Nasomatto'nun Baraonda'sı, Boucheron'un Jaipur Homme'u Enes için alternatif koku olabilecek parfümlerden birkaçı. Peki kullanıcılar Enes'e hangi parfümleri tavsiye etmişler? Tom Ford'un Ombre Leather'ını tavsiye etmişler ilk olarak. Daha sonra Chanel'in Allure Homme Sport'unu, Initio'nun Oud for Greatness'ini, Bentley For Men Intense'ini, son olarak da Parfüm de Marly'in Layton'ını Enes için kullanıcılar tavsiye etmişler arkadaşlar.
Ve sıradaki arkadaşımız Emre Çağlar Çelik arkadaşlar. Emre Çağlar Çelik son günlerin popüler kokusu olan Marc Anthony Barrios Ganymede'i bir numarasına yazmış. Ben bu kokuya çok alışamadım ama insanlar çok seviyorlar bu kokuyu. Onlar sevdiyse yapacak hiçbir şey yok tabii ki de. 2 numaraya benim de çok sevdiğim kokulardan bir tanesini yazmış. Maison Margiela Replica'nın Jazz Club'ını yazmış. Çok güzel bir kokudur. Severim ben bunu. 3 numarada yine erkeklerin vazgeçemediği parfümlerden bir tanesi. Creed'in Aventus'u var. 4 numarada Dior'un Savage'ı. 5 numaraya ise Kilian'ın Black Phantom'unu yazmış kendisi. Hep beraber bir Emre'nin en sevdiği notalara bir göz atalım öncelikle. Daha sonra sevdiği parfümlere bakarız.
Emre'nin en sevdiği notalar arkadaşlar: bergamot, vanilya, ananas, ambroksan ve huş ağacıymış. Peki Emre için koku olarak hangi parfümleri tavsiye edebiliriz?
Evet, ilk olarak Armaf'ın Club de Nuit Intense'ini Emre'ye tavsiye edebiliriz arkadaşlar. Daha sonra Mugler'ın Pure Malt'ını, Dolce Gabbana'nın The One For Men EDP'sini, Mancera'nın Cedrat Boise'ini, son olarak da Parfüm de Marly'in Herod'unu koku olarak Emre'ye tavsiye edebiliriz arkadaşlar. Ve son olarak kullanıcıların Emre'ye tavsiyeleri nelermiş bir bakalım. Baştan beri söylüyorum. Erkekler için en garanti kokulardan bir tanesi Yves Saint Laurent La Nuit de l'Homme. Daha sonra Tom Ford'un Tobacco Vanilyası, Hermes'in Terre de Hermes'i, 4 numarada Tom Ford Oud Wood ve son olarak da Parfüm de Marly'in Herod'u Emre için alternatif kokulardan bir tanesi olacaktır arkadaşlar.
Sloganımız neydi arkadaşlar? Unutmayınız ki parfümünüz sizin imzanızdır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.